Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çatlak tombalaklar yapıyoruz. Nefis bir çatlak kurabiye oluyor. Tuzlu bir kurabiye, böyle atıştırmalık, yemekten kendinizi alamayacağınız çok lezzetli bir kurabiye. Hemen hazırlamaya başlayalım. Yoğurma kabına ilk önce iki yüz elli gram oda ısısındaki tereyağını koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. iki adet yumurta sarısı ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. dört yemek kaşığı tepeleme nişasta ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu ekliyorum. Un hariç bütün malzemeyi yoğurma kabına ekledim. Karışıncaya kadar elim ile yoğuruyorum. Malzemeler karıştıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave ederek ele yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Un ilave ederken lütfen kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Unun kalitesine göre miktarda ufak tefek değişiklikler olabilir. Toplamda dört su bardağı un kullanarak ben kurabiye hamurunu hazırladım. Bakın, hamurun kıvamını görüyorsunuz. Elimize yapışmıyor fakat yumuşak kıvamlı bir hamur. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve yuvarlıyorum. Yuvarlakları hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Daha küçük olarak da hazırlayabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Çok güzel oluyorlar. Yuvarlakları hazırladıktan sonra ilk önce yumurta akına batırıyorum. Daha sonra kavrulmuş susama bulayıp tepsiye yerleştiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Yumurta akına buluyorum ve kavrulmuş susama batırıp her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bir miktarını da sade kavrulmamış susama bulayarak hazırladım. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında hafif renk değiştirinceye kadar pişiriyorum. Ve kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Çatlak çatlak oldular. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi artık soğumasını bekleyip servis tabağına alıyorum. Ve hemen sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Enfes bir tuzlu kurabiye hazırladık. Kapış kapış yenen, çok lezzetli, ağızda eriyen harika bir kurabiye. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.